Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Ben Mevhibe İnönü Alerji Kreşi'nden Melike Tuğba Öğretmen. Uzaktan eğitim dersimize bugün mini bir egzersizle başlamak istiyorum kendimizi daha dinç hissedebilmek için. Hazır mıyız? Şimdi burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vereceğiz. Ve şimdi başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çevireceğiz. Öne, arkaya, sağa ve sola çevireceğiz. Şimdi kollarımızı öne doğru uzatıp avuçlarımızı kapatıp açacağız. Kapatıp açacağız. Kapatıp açacağız. Evet, egzersizimiz bitti. Eminim size de çok iyi gelmiştir. Şimdi etkinliğimize geçebiliriz. Evet çocuklar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkulu bir şekilde kutlamak için benimle birlikte yirmi üç Nisan şarkısını söyler misiniz? Hep beraber şarkımızı söyleyelim isterseniz.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.